5. Dersi ve böylece yarılamış olacağız. 12. sınıfın 1. dönemini yarılamış olacağız. Kloroplastın görevi fotosentez, yeşil, çift zarlı fotosentezdi konumuz. Kloroplastta iki kısım var. Stroma ve granum. Stroma ara sıvısı, stroma S'den aklınıza gelsin, sıvıdır. DNA, RNA var. Ribozom, fotosentez enzimleri var. Granum stromada lamelli üst üste dizilmiş disklerdir. Tilakoid zarlarda fotosistem, klorofil A, B yapısı var. C10Mg sentezi ve demir gereklidir. Karbon, hidrojen, oksijen ve magnezyum sentezinde ve demir gereklidir. Denkleme girenlerde karbondioksit kaynakları C6H12O6 karbonhidrat üretimi sağlanmış oluyor. Her iki tarafta da su veriliyor. Hem tüketip hem de ürettiği gözleniyor. Karbon kaynakları ortak. Karbondioksit, heterojen, hidrojen kaynağı var. Fotosentezde karbon kaynağı karbondioksittir. Hidrojen kaynağı da 3 farklı şekilde kullanılıyor. Su, bitkiler mesela suyu kullanıyor. Yine bakteriler hidrojen sülfür ve hidrojeni kullanıyor. Bitkiler, siyanobakteriler, algler su kullandığı zaman karbondioksit artı 12 su, ışık ve klorofil sayesinde C6H12O6 yani glikoz artı 6 tane su çıkar ve 6 oksijen çıkar. Bakın bu da bitkiler yapılan diğer deney, ışığın görünür ışığın düzeyleri. Kükürt bakterileri ise hidrojen sülfürle beraber yine glikoz artı 6 tane su çıkışı oluyor ve 12 tane de bak oksijen çıkmıyor, 12 tane kükürt çıkıyor. Oksijen çünkü yok. Oksijen bakın karbondioksit ve oksijen besine gider. Her iki denklemde ortak noktası bu. Ve hidrojen bakterileri kaynak hidrojen kullandığı zaman da yine ışık ve klorofil sayesinde su çıkışı oluyor. Hidrojen ve su da su çıkışı oluyor yani sudan hidrojendeki hidrojen H2 sudan geliyor. Oksijenin bir tanesini işte karbondioksitten almış oluyor. Oksijen karbondioksitten alıyor. H2'si de suya gitmiş oluyor. Evet, geldik fotosentezdeki ürünlerin ispatına. Ağır oksijenlerde izotop oksijen 18 kullanılmış. Oksijen kaynakları O2 yani su olduğu ispat şekli şu şekilde yapılmış. Karotenoidler sarı, turuncu, kırmızı renk veren pigmentlere denir. Farklı dalga boylarını emip klorofile aktarılırlar. Klorofile aktarılırlar ve buna göre de gama, röntgen, ultraviyole ışınlarla beraber kısa dalga boylu enerji zararsızdır. Işıklar saydama çarparsa aynada parlak yüzeyde yansıtılır. Bakın bu şekilde yaptı ışık prizmasında. Yeşil ipliksi alglerin oksijenli solunum yapan aerob bakterileri bulmuş oldu.
Siyah koyu çarpan kısımda fotosentezde bu olay aynı anda gerçekleşir. Fotosentezde görülür ışığı emen ve renk veren maddelere pigment denir. Pigment ışık emen madde demek. Farklı pigmentlerde dalga boyunda ışık sorulur. Sorulmayan yansır ve geçer. Klorofil pigmentleri en çok mor ışıkta ışığı sorur, yeşilde az sorur. Bu da ETS'de elektron taşıma sisteminde bakın mor ışıkta ışığın dalga boyu na göre grafiği dalga boyu kısa ama mor ışıkta fotosentez daha hızlı. Kırmızıda da mora göre daha yavaş. Yeşil ışıkta en azdır. Yeşilde arabalar geçiyor ama fotosentez duruyor. Mor ışık ve kırmızı ışık etkili. Mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı renkli ışığın dalga boylarına göre ayırmış oldu bu şekilde. Verdiği ışıkla şurada gördüğünüz gökkuşağı gibi ışık prizmasını ayırdı. Yeşil ipliksi alglerin fotosentez yapıp yapmadığını ve ortaya verdiği oksijeni tespit etti. Oksijenli solunum yapan aerob bakteriler en çok oksijen veren mor kırmızı ortamda toplandı. Fotosentez hızı en çok mor, kırmızı, en az da yeşilde olduğu ispatladı. Fotosentez tepkimeleri iki evredir. Işığa bağımlı reaksiyon, ışık olmazsa olmaz. Ökaryot kloroplast granullarında, prokaryotlarda kırımlı, klorofil ışık emip su parçalanmasıyla fotoliz deniyor. Koenzim NAD, nikotinamid, adenin dinükleotit, adenin dinükleotit fosfatla beraber hidrojen alıp NADP'ye üretmiş oluyor. Hill reaksiyonu Robert Hill tarafından onun soyadını almış bakın. 1937'de ışık, su ve hidrojenle elektron alıcısı ile karbondioksit olmadan sudan hidrojen alıp oksijeni atmosfere vermesine denir. Amacı ADP, NADPH üretimiyle beraber klorofilde elektron aracısı hem elektron vericisi olarak görev yapar. Koenzim ile sıcaklık çok etkilenmez. Işık enerjisi kimyasal enerji ATP'ye döner. ETS evrede elektron taşıma sisteminde klorofil yükseltgenme ve indirgenmesi ile bir molekül diğerine elektron aktarıp ATP sentezler. Az da ısı enerjisi ile uzaklaştırır. Bu ışık enerjisiyle ATP senteze fotofosforilasyon denir. Işık üretilen NADPH, ATP, ışıksız ATP, fotosentez, organik sentezler. Işığa bağımlı reaksiyon ve ışıktan bağımsız reaksiyonlar. Evet, birinci olarak klorofil su ile fotolize olur. Hidrojen ne alır? Suyun fotolizindeki hidrojen NADP ile NADPH sentezlenir. Yani ışığa bağımlı reaksiyonlarla NADPH sentezlenmesi olur. Sudan ki hidrojenle. Klorofil ve ETS yok. Karbondioksit tüketir. ETS ile proton derişimi farkla ATP sentezler, ATP tüketilir.
Işık enerjisi kullanılır. NADPH'ın hidrojeni ile glikoz sentezler. Oksijen açığa çıkar. Işık enerjiye doğrudan ihtiyaç duymaz. Işıktan bağımsız reaksiyon Calvin döngüsüyledir. Melvin Calvin Nobel aldı. Ökaryot stroma, prokaryot sitoplazmadadır. Işıklı evredeki ADP, NADPH ve karbondioksit ile glikoz ve organik sentezlenir. Işıklı evrede ne oluyormuş? Karbondioksit ile glikoz ışıklı evredeki ATP ve NADPH kullanılıyor. Karanlık evre Calvin döngüsünde sentezleniyor. Enzim kontrollerinde sıcaklık zararlıdır. Klorofilde ETS yok. Oksijenden NADPH'tan H üretilir. 3 karbonlu fosfogliseraldehit var. Glikoz ve organik sentezlerde NADP, ADP, organik P fosfat kullanılıyor. Stroma ve granaya aktarıp ışığa bağlı reaksiyonlarda tekrar NADP, ATP sentezler. Kısaca ışığa bağlı reaksiyon oluşur. Su fotolizle beraber ATP, NADPH sentezler. Oksijen çıkan ışıktan bağımsız karbondioksit, ATP, NADPH, H tüketilir. Fosfogliseraldehit sentez, organik molekül sentezin temelidir. Stroma, pgal bitkide ihtiyacı olan tüm organik dönüşümlü olur. Evet, 12. sınıfın yarılamış olduk. 5. videomuz burada bitti. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.